Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tripod hediyemi göstereceğim. Çocuklar bana 1000 abone olduğum için sürpriz yapmışlar. Bana tripod istemişler. Geldi kargomuz. Böyle içinde bir çantası var. Bu şekilde. Şöyle alayım. Şöyle. Nasıl kurulduğuna bir bakalım hep beraber. Buradan çocuklarıma da çok teşekkür ediyorum. Şu kısmı, evet, açabildim. Şöyle burada böyle yükseliyor. 1,5 metre yüksekliğinde bir tripod arkadaşlar. Bu şekilde kamera takılma yeri var. Şöyle telefonunuzu ayarlayabilirsiniz. Kamerayı şöyle ayarlayabilirsiniz. Böyle bundan sonra inşallah daha güzel videolar çekeriz bu şekilde. Bana verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim arkadaşlar. 1000 aboneye ulaştık. Kanalım reklamları açıldı. İnşallah bundan sonra çok güzel videolarla sizlerle görüşeceğiz. Günlük vloglar çekeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bakalım bugünkü devamı nasıl gelecek bugün. Akşam mutfağa girdik arkadaşlar. Şimdi yemek hazırlayacağım. İnegöl köfte yapacağız. Kıymamız böyle hafif yağlı. İçerisine biz hemen önce soğanımı rendeleyeyim. Şöyle iki büyük boy soğanım var. Onları rendeleyip suyunu sıkacağım.
Şimdi suyunu sıkıyorum arkadaşlar soğanı. Acısı o vermesin diye. 2 soğan rendelerseniz yeterli gelir buna. Birkaç saat önceden yapıp dinlendirirseniz daha lezzetli olur. Bu şekilde. Hemen ben bunun içerisine bir çay bardağı galeta unum var. Onu bırakıyorum. Bunu iyice yoğurduktan sonra kabartma tozum var, karbonatım var, tuzunu ve limonunu ilave edeceğim. Yaklaşık bir 5 dakika kadar bunu yoğurduk arkadaşlar. Şimdi içerisine ben 3 yemek kaşığı zeytinyağı ya da sıvı yağ ilave ediyorum. Bununla da yoğuracağız. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar da limon ilave ediyoruz. Şöyle biraz sıktım, yeterli. Yarım tatlı kaşığı kadar da karbonatım var. Onu ilave ediyoruz. Bu şekilde tekrar 5 dakika daha yoğuracağım arkadaşlar. Yaklaşık bir 5-10 dakika kadar yoğurduk arkadaşlar. Şimdi tezgahın üzerine aldım bunu. Biraz böyle açacağım. İsterseniz yağlı kağıt da altına bırakıp açabilirsiniz. Ben mermerin üstünde açacağım. Şekil vermek babından.
İyice böyle açtım. Merdaneyle de açabilirsiniz. Hemen şimdi kesiyorum. Şöyle bir keseyim. Tekrar şeklini düzelterek. Şunları tekrar açarak kesebilirim. Şöyle kare şeklini verelim. Uzun uzun da kesebilirsiniz. Kare de kesebilirsiniz. Şöyle şöyle. Böyle keserek şu şekilde. Şöyle küçük parçalar halinde hamurumu, etimi kestim. Kıymamı yoğrulan. Şöyle şu şekilleri veriyorum. Tepsime alıyorum. Şöyle göstereyim size. Köftenin özelliği biraz dinlenmesi arkadaşlar. Yaklaşık 2-3 saat dolapta dinlendirirseniz yoğurduktan sonra daha lezzetli olur. Böyle elinizle şekilleri verin arkadaşlar. Şöyle kalınlığı böyle bakın. İstediğiniz gibi elinizde şekil verebilirsiniz. Şöyle. Tavamızda biraz margarin ve sıvı yağ ilave ettik. Böyle düzdüm için arkadaşlar. Şimdi ben bunu ocağa alıyorum. Diğerlerini de o arada hazırlayayım. Masamız da hazır. İnegöl köftelerimiz de pişti. Yanına salata yaptık arkadaşlar. Ayran, ekmek daha ne olsun. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Hoşça kalın.